Yorgun, zombi klişeleriyle dolu bir türde The Walking Dead türü yeniliyor ve aynı adlı çizgi romandan uyarlanan beyaz eklem gerilimi, cesur gerçekçilik ve gerçekçi tasvir edilmiş karakterlerle dolu bir ilk sezon sunuyor. Konusu iyi ve her ne kadar kaynak materyalden sapsa da diziyi ileriye taşıyan karakterler ve bu bakımdan The Walking Dead, yol boyunca birkaç klişe tuzağa düşse de muhteşem. Hikaye, bir çatışma sırasında vurulduktan sonra hastanede uyanan Şerif Rick Grimes'ın terk edilmiş yeri bulmasını konu alıyor. İnsanlığın kalıntılarının kaldığı distopik geleceği keşfetmeye başladığında, diğer hayatta kalanlarla güçlerini birleştirir ve birlikte et yiyen zombilerin yaşadığı bir dünyada hayatta kalmak için mücadele ederler. İlk bakışta milyonlarca kez yapılmış klişe bir fikir gibi görünüyor. Her yerde zombilerle karşılaşmak için komadan mı uyanıyorsunuz? yirmi sekiz gün sonra, zombilere karşı mücadele eden hayatta kalanlar grubu mu? Ölülerin şafağı ve benzeri her ne kadar dizi zaman zaman klişelere düşse de, Walking Dead'in açtığı nokta, karakterlerine odaklanan ve ilişkileri geliştiren, yaklaşan tehdit veya zombilerin her zaman üzerlerinde asılı kaldığı bir dizidir. Bu ilginç bir dinamik çünkü daha çok karakter odaklı odaklanma, karakterleri detaylandırmak için yeterli zaman sağlayarak dizinin seri formatına iyi bir şekilde uyum sağlıyor. Ancak aynı zamanda gösteriyi taze hissettirecek şekilde türü yeniden keşfediyor. Karakterlerin çoğunu genel stereotiplere yerleştiren ilk izlenimlere rağmen, neyse ki sezon ilerledikçe karakterler daha karmaşık ve ayrıntılı hale geliyor. Başlangıçta yabancı gibi görünen ama sonunda hikayenin merkezi haline gelen cahil kardeşler Daryl ve Merle, Rick'in en iyi arkadaşı Shane tarafından yönetilen ayak takımından hayatta kalanlardan oluşan bir grup ve daha fazlası var. Başka hiçbir şeyi bozmayacağım ama şunu söylemem yeterli, karakterler arasındaki gerilimler bazen kaynama noktasına ulaşıyor ve zıt kişilikler iyi bir şekilde çatışıyor ve düzgün bir yazıyla. Ara sıra gerçekleşen zombi saldırıları gerçekten iyi yapılıyor ve dizi yeterince kanlı ve korku dolu olmasına rağmen, pornoya düşmeden iyi bir şekilde idare ediliyor. Bir eleştiri varsa o da sezonun uzunluğu. Suyu test etmek için net bir pilot olmasına rağmen, diğer şovlarla karşılaştırıldığında hala nispeten kısa bir sezon ve tutarlı bir hikaye anlatmasına ve baştan sona gergin kalmasına rağmen, bazı alt konuların ete kemiğe bürünmüş gibi hissedildiği zamanlar var. Biraz daha dışarıda ama yine de iyi bir hızda ilerliyor ve küçük bir yakınma. Sezon, ikinci sezon için çıtayı sonuna kadar açık bırakıyor ve iyi bir başlangıcın ardından Walking Dead, uzun süre televizyonlarımızda kalacak bir diziye benziyor. İyi yazılmış, yeterince kanlı ve dehşet dolu, gergin açılışı son karesine kadar amansız. Unutulmaz karakterleri ve yorgun bir klişenin ilgi çekici bir dönüşüyle The Walking Dead, şişirilmiş zombi türüne mükemmel bir cevap. Korku serisi ikinci sezonuyla tempo değişikliğiyle, daha fazla bölümle ve daha az zombiyle geri dönüyor. Karakter odaklı anlatım burada merkezde yer alıyor ve iyi bir başlangıçtan sonra gösteri bir durgunluğa giriyor. Yavaş ilerleyen bölümler ve anlamsız alt olaylar anlatıyı gölgelese de yürek hoplatan bir final sezonun eksikliklerini neredeyse telafi ediyor.
C D C'nin yok edilmesinin ardından, sığınak bulmakta zorlanan lider Rick ve gruba yetişiyoruz. Bir otoyolda sona ererler ve gruptaki kızlardan biri olan Sofia kaybolur. Bunu takip eden sezon, Rick ve diğerlerinin onu bulmaya çalıştıkları ve bunu yaparken de kalacak güvenli bir yere rastladıkları, yakınlarda yaşlı bir adam ve çocuklarına ait bir çiftliğin olduğu bir sezondur. Elbette her şey her zaman göründüğü gibi değildir ve olaylar geliştikçe, patlayıcı bir final üçüncü sezon için kapıyı ardına kadar açık bırakmadan önce karakterler arasındaki gerilim yükselir. Bu yılki karakterler kesinlikle karışık bir çanta. Grubun bazılarının harika alt senaryoları var ve karakterleri daha detaylı bir şekilde inceleniyor, özellikle Daryl'in bu sezonki yolculuğu, geçmişinde hayaletler tarafından takip edilirken karşılaştığı durumla yüzleşmesi açısından gerçekten ilginç. Baba figürü Dale ile olan ilişkisi ne ilginç ne de tatmin edici bir şekilde sonuçlanmış olan Andrea bununla çelişiyor. Ortalamadan iyiye kadar tüm alt senaryolarda, karakteri açık ara öne çıkan ve bu sezonun büyük dönemlerinde merkezde yer alan performansı diğer karakterlerin üzerinde parıldayan Shane var. Bu seneki tempoda her yerde hissediliyor. Sezon boyunca aksiyon eksikliği ile salyangoz hızında ilerliyor, ancak bu sorunları daha da vurguluyor. Garip çünkü sezonun açılış ve kapanışı makul bir hızda ilerliyor ve zombi hayatta kalma, kan ve aksiyonla dolu ilk sezona daha çok benziyor. Bunu her zaman göstermek istemediğinizi takdir etsem de, bu sezon bazen neredeyse fazla güvenli geliyor ve öyle de oluyor. Gerginlik çok uzun süre ortadan kayboluyor ve karakterlerin merkezde yer almasıyla birlikte kusurları ve zayıflıkları bu kez daha belirgin hale geliyor. Final, sezonun yaşadığı sorunları da neredeyse telafi ediyor, şok edici, inanılmaz derecede gergin ve baştan sona tasvir edilen aksiyonun koreografisi gerçekten iyi. Sezonun geri kalanının bu kadar yavaş tempolu ve unutulabilir hissettirmesi çok yazık. The Walking Dead'in ikinci sezonu birçok açıdan hem iyi hem de kötü. Shane ve Daryl'in gerçekten öne çıktığı bazı iyi karakter ilerlemeleri var, ancak bunun dışında oyuncu kadrosunun geri kalanı bu sezonun büyük bölümleri için düz ve ortalama hissediyor. Aksiyon eksikliği, yavaş temposu ve çok sayıda dolgu bölümü, bu sezonun yaşadığı sorunları daha da derinleştiriyor ve birçok yönden bu yıl büyük yamalar için gergin gibi görünüyor. Yine de o kadar da kötü değil ve mükemmel finalden sonra ve üçüncü sezonun çizgi romanın unutulmaz hikayelerinden birine yaklaşma vaadiyle, umarım diziyi bu yıla devredilen yavaş bir değişiklikten geri getirebilir. The Walking Dead'in ikinci sezonu birçok açıdan hem iyi hem de kötü. Shane ve Daryl'in gerçekten öne çıktığı bazı iyi karakter ilerlemeleri var, ancak bunun dışında oyuncu kadrosunun geri kalanı bu sezonun büyük bölümleri için düz ve ortalama hissediyor. Aksiyon eksikliği, yavaş temposu ve çok sayıda dolgu bölümü, bu sezonun yaşadığı sorunları daha da derinleştiriyor ve birçok yönden bu yıl büyük yamalar için gergin gibi görünüyor. Yine de o kadar da kötü değil ve mükemmel finalden sonra ve üçüncü sezonun çizgi romanın unutulmaz hikayelerinden birine yaklaşma vaadiyle, umarım diziyi bu yıla devredilen yavaş bir değişiklikten geri getirebilir. Cansız bir ikinci sezonun ardından The Walking Dead, ikinci sezonunu rahatsız eden sorunlardan kurtularak dizinin neden bu kadar sevimli olduğunu kanıtlayan iyi yazılmış bir hikaye sunuyor. Karakterler iyi yazılmış, bu sefer daha fazla zombi var ve buna bağlı olarak aksiyon da artıyor. Vali ve grubunun mücadeleye dahil olmasıyla birlikte zombilere karşı hayatta kalma mücadelesi yeni bir boyut kazanırken gösteri daha da karmaşık hale gelir. Sezona, kafalarının arkasına gelen sert bir darbe onları yere sermeden önce bir evde boşluğa bakan iki korkak zombiyi göstererek başlıyoruz. Grup zayıf, aç ve güvenli bir sığınağa çaresizce ihtiyaç duyuyor ve çok geçmeden keşfedeceğimiz üzere, etraflarını saran büyük zombi kitlesi, onların sürekli olarak kaçtıkları anlamına geliyor. Terk edilmiş bir ev bulmalarına rağmen birkaç dakika içinde zombilerin akınına uğrarlar ve kendilerini tekrar kaçarken bulurlar. Şans eseri bir hapishaneye rastlarlar ve onu zombilerden kurtarıp güvenli bir sığınak haline getirmeye karar verirler. Aynı zamanda, gruptan ayrılan Andrea'nın kendisini, bir kasabayı kendi topluluğuyla birlikte güvenli bir sığınağa dönüştürmeyi başaran karizmatik bir adam olan valinin yanında bulmasını takip ediyoruz. Gösteriye daha fazla karakterin katılmasıyla yazarlar, geri dönen yüzler için yeterli ekran süresini korurken, her birini detaylandırmak konusunda çok iyi bir iş çıkarıyorlar. Bu sezon boyunca birkaç alt olay örgüsüyle karşılaşıyoruz ancak sezon üçü öne çıkaran şey, Vali ile Rick'in grubu arasındaki bölünmüş odak noktası. Geçen yıl bazı gerçek ilerleme hızı sorunları vardı ve bunların bir kısmı, çok az şeyin olduğu yerde karakterlerle çok fazla zaman geçirmenin bir sonucuydu. Neyse ki bu yıl durum böyle değil ve odak noktasının gruplar arasında değişmesi nedeniyle, aksiyonu ve gerilimi baştan sona yüksek tutmak için akıllıca kullanılıyor. Valinin kendisi de sevimli bir karakter ve çizgi romandan yola çıkan beklentileri gerçekten karşılayan bir karakter, bu da bu sezonu dizi tarihinin en iyisine yükseltmeye yardımcı oluyor. Yoğunluğa, aksiyona ve başka bir grubun ve karizmatik Governor karakterinin yer aldığı tutarlı bir hikayeye daha fazla odaklanan The Walking Dead'in üçüncü sezonu, zekice yazılmış, iyi tempolu bir hikaye sunmak için geçen yılki sönük sezonundan geri dönüyor. Daha fazla zombiye artan bir odaklanma ile dolu aksiyonu ve vali etrafında dönen hikaye çizgisi, çizgi romanın adalete dayalı olmasını sağlayacak kadar sürükleyici. Dördüncü sezon için kesinlikle iyiye işaret ama bunu nasıl aşacağını söylemek zor.